Merhaba arkadaşlar, Sarayın Mutfağı'na hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere Master Chef reçetesiyle kendim de uyarladığım e, ölçülerle, tarifle e, ketçap yapacağım. Bu benim ikinci ketçap tarifim olacak. E, sırasıyla malzemelerime geçeyim. üç adet biber, e, sekiz dokuz tane erik. Bu eriğin içi kırmızı ama kırmızı olması şart değil. Ee, on altı tane domatesim var. iki adet soğan, dört diş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber. Ee, damak zevkime göre ayarlama yapacağım. Yaparken kullanacağım. Ee, yeni bahar, tuz, zeytinyağı ve sirke, üzüm sirkesi olacak. Şimdi hemen malzemelerimi e, tencereye koyup pişireceğim. Arkadaşlar malzemelerimin hepsini kıydım. E, tencereye yerleştirdim. Şimdi zeytinyağımı ekliyorum. Arkadaşlar zeytinyağı kullanmak istemeyen sıvı yağ kullanabilir. İlla şart değil. Ama benim tercihim zeytinyağından yana. Bir çay bardağı da sirke ekliyorum. Şimdi karabiberin hepsini koymuyorum. Birazını koyuyorum. Şimdilik dört çay kaşığı da e, tuz koydum. Yeni baharı şu an eklemeyeceğim. En son tadını ayarlarken ekleyeceğim. Şimdi ben e, malzemelerimi ocağa koyup pişireceğim. Malzemelerim büyük oranda e, yumuşadı. Çünkü tencere daha doluydu. Aşağı kadar bayağı düştü. Bakın farkındaysanız suyunu da artık bıraktı. Böyle bir beş on dakika kaynatıp sonrasında e, blenderlayacağım.
Domateslerim tamam. Şimdi hemen blenderlıyorum ve süzgeçten süzeceğiz. Arkadaşlar şimdiden e, tadı çok muhteşem. Tadına baktım. E, şimdi ben bunu böyle süzgeçten tamamını geçeceğim. Birazcık daha da baharatlarla tatlandıracağım. Arkadaşlar süzmemin sebebi bakın gördüğünüz gibi e, çıkan posa. Yani e, dışarıda hazır aldığımız ketçaplarda böyle pürüzsüz bir kıvam, akışkan bir kıvam var. O kıvamı elde etmek istiyorsanız, o lezzeti, o e, pürüzsüzlüğü yakalamak istiyorsanız bu şekilde muhakkak süzmenizi tavsiye ediyorum. Daha orijinal görüntü, daha orijinal lezzet elde edersiniz. Zaten e, kabuğundaki vitamini, lezzeti, her şeyi içine dahil oldu. E, bütün malzemeyi süzgeçten geçirdim. Kıvamı bu şekil oldu. Ben şimdi bunu biraz daha kaynatıp e, birazcık daha koyulaşmasını istiyorum. E, daha katı olsun istiyorum yani. Tabii bunun yanında şimdi e, çok az daha karabiber ekleyeceğim. Ve çok değil. Şöyle bir çay kaşığı yeni bahar ekleyeceğim. Bu tadı seviyorum. Ee, siz eklemek zorunda değilsiniz. Tuz tadı eksik oldu. Şöyle iki çay kaşığı daha ekleyeyim. Toplamda altı çay kaşığı tuz eklemiş oldum bu malzemelere. Arkadaşlar bu tür e, malzemede ölçü vermek taraftarı değilim. Herkesin kendi damak tadı farklı. Kimisi tuzlu ister, kimisi çok baharatlı ister. Ee, mesela ben çok aşırı tuzu tasvip etmiyorum. Tuzdansa baharatlarla tatlandırmayı tercih ediyorum. Ee, sağlık açısından da daha iyi oluyor. Fazla tuz tüketmemiş oluyorum. Şimdi ben bunu ocakta biraz daha kaynatacağım. Ee, kaynattıktan sonra koyulaşmış olacak. Ondan sonra e, şu şişelere Şu şişelere e, koyup kapaklayacağım. E, bu benim kış hazırlığım. Yaz domatesiyle daha sağlıklı bir şekilde kışa kullanacağım bütün her şeyimi hazırlıyorum. Ketçabımı biraz daha kaynattım. Bir on dakika kadar. E, kıvamı biraz daha koyu oldu. Hatta soğuduktan sonra daha da koyulaşacak. Şimdi şöyle bir huni yardımıyla bu şekilde şişelere şişeleyeceğim. Arkadaşlar benim kapama makinem var. E, ben onunla kapatıyorum. Ama e, sizler bunu kavanozlara da koyup kavanozlarda da bu şekilde sıcak sıcak koyup sonra kavanozla birlikte kaynatarak muhafaza edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekil şişeledim. Bakın tam iki parmak, iki parmak aşağısı ee, gördüğünüz gibi hizam. Daha fazla yukarı kadar aman fazla doldurayım yapmayın. Eğer yaparsanız kaynatırken şişelerinizin kapaklarında atma olabilir, patlayabilir. Ee, ama tam böyle iki parmak aşağısında yaparsanız e, boğumdan aşağı iki parmak ölçeceksiniz. Bu şekilde doldurursanız daha güvenilir, daha garanti olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şişelerimi doldurdum. Toplamda on iki adet e, ketçabım çıktı. Bir kase de arttı. Onu da artık çocuklar kahvaltıda tüketir. E, şimdi bu şekilde kapağımı yerleştiriyorum. Ve böyle kapatıyorum. Biraz kapatması sıkıntı, zor oluyor. Ben güç kuvvet olarak sıkıntı yaşıyorum. Yani eşlerden yardım alınabilir bu durumda. Bu şekilde hepsini kapaklayacağım. E, sonrasında kaynatacağım tekrar. Arkadaşlar e, ben bunların bir kısmını kaynattım. altı tanesini. Kalan altı taneyi de e, gördüğünüz gibi işimi sağlama almak istedim. Daha doğrusu bozulma, herhangi bir atma bir şey olmasın diye. Ne olur ne olmaz dedim. Kaynattım. Şimdi bunları da kaynatacağım. Kaynattıktan sonra raflara kaldırabilirsiniz sizler de. Kaynatma işlemi yapmamın sebebi işte tamamen bozulmasın, daha uzun ömürlü konservelerim e, dayanıklı olsun diye. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ee, bakın soğudukça kıvamı oldukça güzel, pürüzsüz ve harika. Tadı da harika oldu. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırladığım videoma beğeni ve yorum yapıp kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir tarifle, yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.